DİYANET-SEN Elazığ Şube Başkanı Yusuf Eker, Kur'an kursları ile ilgili açıklama, yaptığı açıklamalardan dolayı C H P Grup Başkan Vekili Özgür Özel'e tepki gösterdi.
C H P Grup Başkan Vekili Özgür Özel'in Kur'an kursları ile ilgili yapmış olduğu açıklamalara Elazığ'dan tepki geldi.
Okul öncesi eğitim Diyanet'in işi mi, Milli Eğitim'in işi mi? Sibyan mekteplerini kurmuşlar, kurumsallaştırmaya, kalıcılaştırmaya zorunlu yapmaya çalışıyorlar.
Açıklamalarından ötürü Özel'i kınayan DİYANET-SEN Elazığ Şube Başkanı Yusuf Eker, ülkemizde çocukların seviyesine göre hazırlanan programlarla anne babasının isteğiyle kurslarda Kur'an öğrenmeleri C H P'li Özgür Özel Bey'e göre ortaçağ zihniyeti oluyor. C H P zihniyeti bu ülkede Kur'an öğrenilmesini, ahlaklı, dini ve milli değerlerine sahip çıkan bir nesil yetişmesini istemiyor. yirmi sekiz Şubat'ın karanlık dehlizlerinde kalan bu zihniyet her fırsat bulduğunda yeniden hortluyor. C H P halkıyla kavgalı bu zihniyeti maalesef bir türlü bırakamıyor dedi.